Çelikle üremede bir bitkiden kesilen dal parçasının toprağa dikilerek yeni bir bitki oluşturulması sağlanır. Bu üreme şekli için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar çelikle üreme vejetatif üremedir ve vejetatif üremede bitkilerde görülen eşeysiz üremedir. Mayoz bölünme görülür ifadesi yanlıştır. Arkadaşlar çiçek oluşumu olmamış, tohum olmamış bunlar mayoz bölünme örneğidir. Ama çelikle üreme bir mitoz temeline dayanır. Hücre sayısı artışı vardır. Doku ve organ oluşumu görülür. Eşeysiz üreme yöntemidir ifadeleri doğrudur. Çelikle üreme arkadaşlar mayoz bölünme değildir. Bundan dolayı doğru cevabımız A şıkkı. Eşeyli üreyen bir canlının kromozom sayısındaki değişim yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Bu değişimler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? bir. Mitoz bölünmedir ifadesi doğrudur arkadaşlar. Dikkat edecek olursak iki N kromozomla başlamış ve iki N kromozomla hücreler oluşmuştur. ikide mayoz bölünme görülmektedir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Dikkat edecek olursak iki N kromozom ikinin sonunda N'e düşmüştür. Yani kromozom sayısı yarıya düşen bölünme mayoz bölünmedir. üç. Döllenmedir ifadesi de doğrudur. N kromozom iki N'e dönüştüğü için yumurta ve sperm döllenmiştir. dört. Mitoz bölünmedir. Yine kromozom sayısı sabittir. bir, iki ve üçte çeşitlilik sağlanır ifadesi yanlıştır. Mitoz bölünmede arkadaşlar çeşitlilik görülmez. Mayoz bölünme için geçerlidir. Doğru cevabımız E şıkkı olacak. Eşeysiz üreyen bir canlı için yukarıdaki grafiklerden hangileri çizilebilir? Arkadaşlar eşeysiz üreyen canlı mitoz bölünme yapmaktadır. Mitoz bölünmede hücre sayısı artış gösterecek. Bundan dolayı birinci grafik doğru. Kromozom sayısı artış göstermiş arkadaşlar zamana bağlı olarak. Bu ifade yanlıştır. Eşeysiz üremede yani temeli mitoza dayandığı için kromozom sayısı iki N ise iki N ile biter. N kromozomsa yani haploid ise N kromozomda son bulur. Yani kromozom sayısı artış göstermez. Çeşitlilik de artmaz arkadaşlar. Çünkü eşeysiz üremede mutasyon olmadığı müddetçe kalıtsal çeşitlilik olmaz. Çünkü crossing over görülmez, homolog kromozomlar rastgele ayrılmaz. E, bu nedenle dolayı yalnız bir A şıkkı doğru cevap. Aşağıda verilen hücrelerden hangisi iki N kromozomludur? Arkadaşlar iki N kromozom eşey ana hücrelerinde bulunur. Bundan dolayı polen ana hücresi iki N kromozomludur. Polen hücresi N kromozomludur. Gamet hücresi N kromozomludur. Sperm hücresi N kromozomludur ama sperm ana hücresi deseydi iki N kromozomlu olurdu. Aynı şekilde yumurta hücresi de N kromozomludur. Yumurta ana hücresi deseydi iki N kromozomlu olurdu. Bundan dolayı arkadaşlar polen ana hücresi doğru cevabımız olacak.
Yeni mitoz geçirmiş bir hücredeki D N A ağırlığı dört çarpı on üzeri eksi dokuz miligramdır. Bu hücrenin G bir, G iki, mayoz bir sonu ve mayoz iki sonundaki D N A ağırlıkları aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar G bir, S, G iki evreleri interfaz evresinde gerçekleşir ve bu ikisinin arasında bulunan S evresinde arkadaşlar D N A replike olur. Yani G birde henüz D N A replike olmadığı için e, gram yani miligram olarak aynı olacak. Bundan dolayı G bir için üç şık doğru olabilir. G ikide arkadaşlar replike olmuştur artık S evresinde olduğu için. G ikide bunun iki katı olacak. Yani sekiz çarpı on üzeri eksi dokuz olacak. Mayoz birde arkadaşlar yarıya inecek. Mayoz ikide de bir sonraki yarıya inme işlemi gerçekleşir. Bundan dolayı da arkadaşlar doğru cevabımız Edirne olacak. Yukarıda mayoz bölünme özetlenmiştir. Bu bölünme için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Mayoz bir sonucu oluşan hücrelerin genetik yapıları birbirinden farklıdır ifadesi doğrudur. Mayoz birde arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik oluşur. Crossing over görülme ihtimali vardır. Homolog kromozomlar rastgele ayrılır. Mayoz iki sonucu oluşan hücrelerin genetik yapısı birbirinden farklıdır. Bu ifade de doğrudur arkadaşlar. Çünkü burada farklılaşmış bir e, çeşitlilik bir sonraki içinde geçerlidir. Mayoz birde homolog kromozom ayrılması görülür ifadesi doğrudur. Mayoz birde homolog kromozom, mayoz ikide ise kardeş kromatitlerin ayrılması görülecek. Bu nedenden dolayı Denizli ifadesi de doğrudur. Mayoz ikide tetrat oluşumu görülür ifadesi yanlıştır. Mayoz birin profaz bir evresinde tetrat oluşumu gözlemlenir. Çünkü homolog kromozomlar ayrıldıktan sonra artık tetrat oluşumu görülmez. Doğru cevabımız Edirne olacak. Aşağıda bazı hücrelere ait kromozom sayıları verilmiştir. Bu hücrelerden hangisi mayoz bölünme geçiremez? Arkadaşlar mayoz bölünme geçirebilmesi için bir hücrenin diploid yani iki N kromozomlu olması lazım. iki N eşittir kırk altı insan için geçerlidir zaten, geçirebilir. iki N eşittir on iki geçirebilir. iki N eşittir beş yüz geçirebilir. iki N eşittir yirmi dört geçirebilir. Ama N kadar yani N eşittir yirmi üç kadar olan bir yapı düşünelim insan için yumurta ve sperm. Yumurta ve sperm daha fazla bölünemez arkadaşlar. Bu nedenle doğru cevabımız Edirne. Aşağıdakilerden hangisi iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin mayoz bölünmesine ait evrelerden biri değildir? Arkadaşlar iki N eşittir sekiz kromozomlu A seçeneğinde görülebilir. Yani burada homolog kromozomlar yan yana dizilmiş bir metafaz evresi var. Sonra arkadaşlar bunlar ayrıldıktan sonra yani homolog kromozom ayrılması anafazda gerçekleştikten sonra mayoz ikinin metafaz evresi B seçeneği de olur. C seçeneği gibi arkadaşlar böyle bir ayrılma da olur. D seçeneği de doğru bir ifadedir. Ama E seçeneğine baktığımızda arkadaşlar burada iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesine ait bir metafaz evresini görmekteyiz. Yani burada tek sıra halinde dizilmiş kromozomlar var. Doğru cevabımız Edirne.
Mayoz bölünmede görülen bazı hücreler yukarıda numaralandırılmıştır. Bu hücreler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? ikideki D N A miktarı birdekinin iki katıdır ifadesi doğrudur arkadaşlar. Dikkat edecek olursak interfaz evresi henüz başlamamış bir hücre D N A replikasyonu geçirmemiştir. D N A replikasyonu geçirmediği için de e, yani buradaki D N A miktarı daha azdır. E, ikideki ise iki katıdır. bir ve dörtte D N A miktarları aynıdır. Doğrudur. Örneğin buraya arkadaşlar e, şöyle diyelim iki M şeklinde. İnterfaz evresi gerçekleştikten sonra bunlar dört M'e dönüşür. dört M kadar olduktan sonra da mayoz birin sonunda yarıya düşer. Yani iki M, iki M şeklinde ayrılır ve aynı olduğunu gösterir bizlere. üç ve dörtte D N A miktarları aynıdır. beş ve ikide D N A miktarları aynıdır. Şimdi arkadaşlar iki M olan tekrar bölüneceği için M'e düşecek. Bundan dolayı da arkadaşlar buralar M, M ve M şeklinde olacak. altıdaki M olduğu için dörtteki arkadaşlar iki katıdır. E, bu ifade de doğrudur. beş ve ikide D N A miktarları aynıdır. Şimdi arkadaşlar beşteki M, ikideki dikkat edecek olursak dört M olacak. Bundan dolayı Denizli yanlış cevap. Aşağıdakilerden hangisi canlılarda çeşitliliğe neden olan olaylar arasında gösterilmez? Homolog kromozomların rastgele kutuplara ayrılması arkadaşlar e, mayoz birde gerçekleşen bir olaydır ve bir çeşitlilik sebebidir. E, crossing over mayoz birin profaz bir evresinde gerçekleşir ki kardeş olmayan kromatitler arasındaki gen alışverişidir. Bundan dolayı çeşitlilik sebebidir. Mitoz bölünme çeşitlilik nedeni değildir. Mitoz bölünmede mutasyon olmadığı müddetçe arkadaşlar kalıtsal çeşitlilik meydana gelmez. Döllenme bir çeşitlilik sebebidir. Çünkü anneden gelen yumurta ile babadan gelen e, sperm bir çekirdek kaynaşması yaşayarak zigotu oluşturur. Bir çeşitlilik oluşur. Mayoz bölünme zaten yukarıdakilerin e, ana başlığıdır arkadaşlar. Çeşitlilik sebebidir. Doğru cevabımız mitoz bölünme olan C şıkkı olacak. iki N eşittir kırk kromozomlu bir hücre iki mitoz ve bir mayoz bölünme geçirmiştir. Bölünmeler sonucu oluşan hücre sayısı ve hücrelerin kromozom sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar iki mitoz demek iki üzeri n'den oluşabilecek hücre sayısını hesaplayabiliriz. Hemen dört tane hücre oluşur. Şimdi arkadaşlar bu dört hücreyi şöyle bir görselle ifade edecek olursak bir mayoz geçirdiğinde arkadaşlar bundan dört tane, bundan dört tane, bu hücreden dört tane ve bundan da dört tane hücre oluşur. Ve topladığımızda arkadaşlar toplamda on altı tane hücre oluşmuş olur. Kromozom sayısı ise mitoz bölünmede sabittir. Yani ilk ve ikinci mitozda arkadaşlar hala iki n eşittir kırk kromozom vardır. Ama mayoz bölünmede arkadaşlar kromozom sayısı yarıya iner. Bu nedenle n eşittir yirmi kromozomlu bir hücre oluşmuş olur. Hücreler oluşur. Doğru cevabımız Edirne olacak.
Bir hücrenin geçirdiği bölünmeler sonucu kromozom sayısı değişimi yukarıdaki grafikte verilmiştir. Bu hücrenin geçirdiği bölünmeler sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi arkadaşlar dikkat edecek olursak kromozom sayısında iki N birde ve ikinin sonunda bir değişiklik göstermemiş. Yani mitoz bölünmede kromozom sayısı sabittir, yarıya düşmez. bir ve iki nolu yerler e, mutlaka mitoz bölünme olmalı. E, daha sonrasında arkadaşlar burada üç numaralı bölümde iki N N'e düşmüştür ki mayoz bölünmedir. üç numaralı kısım mayoz bölünmeyi oluşturacak. dört numarada zaten kromozom sabit kalmış, yani N ve N şeklinde bir bitiş göstermiş. dört numaralı bölümde mitoz olacak. Doğru cevabımız Denizli'dir.